Bak.
Merhaba çocuklar. Biz İsmail Ammar'a çöp kamyonu aldık.
Bunu açsana.
Açalım mı anneciğim?
Aç hadi aç.
Beğendin mi?
Adamlar battırmışlar. Nasıl açmışlar bunu, nasıl açmışlar? Battı o tekerin.
Bantlamışlar mı bunu?
Battırmışlardan gelmişler. Evimize geldi. Çöp kamyosunu bağlamış da ben açamadım.
Ama bunu açmasınlar diye zaten başka çocuklar açmasın diye, kırılmasın diye amcalar bunu bantlamışlar.
Ama ben de babana atacağımdım.
Oynamak mı istiyorsun çöp kamyonunla?
Hı hı.
Tamam anneciğim, bak bu çok güzel ama ya.
Adamlar bana vermişti.
Kocaman değil mi anneciğim bu? Biz bunu içine senin evdeki çöplerini toplayacağız buna, olur mu?
Ama ablanı atacağız.
Ha.
Abla çöp olmuş.
Çöp mü olmuş arabaların?
Bir atacağız zaman burada atarsın.
Tamam anneciğim. Çok güzel değil mi oğlum?
Çok güzel.
Bakın bu da İsmail Ammar'ın böyle İsmail Ammar yazan yastığı çok güzel. Bunu Beyza diye ablası var İsmail Ammar'ın. Değil mi anneciğim? O yapmıştı sana. Çok güzel değil mi oğlum bu?
Nerede?
Beğendin mi sen bunu? Çok güzel.
Anne sen koysan.
Buraya mı koyayım?
Şurası.
Evet anneciğim. Bak çok güzel.
Açsana.
Teşekkür edelim mi ablaya?
Nasıl battı?
İsmail Ammar.
Açamadım.
İsmail Ammar hala bunu, bunu açmak istiyormuş. Yastığını beğendin mi sen?
Ben de
Teşekkür ederim de.
rica ederim amcacığım.
Tamam, teşekkür ederim ablacığım. <laughs> Bakın kamyonumuz çok güzel, kocaman. Hemen biz bunu açalım, beraber oynayalım. Evet, biz çöp kamyonumuzu açtık. Bakalım mı İsmail Ammar bu nasıl çalışıyormuş anneciğim? Aa, oradan mı döküyorsun?
Oradan da.
Ay çok güzelmiş bu. Hadi bakalım. Aa, diğer arabalarını da getirir misin? Hadi bakalım arabalarını getir anneciğim.
Anne. Anne şimdi burada.
Burada mı? Ah.
Bunu da burada.
Hadi bakalım koy içine. Aa. Hadi kaldır kaldır kaldır. Aferin.
Tamam.
Çok güzelmiş bu.
Dur.
Bakın buradan da büyük çöpleri atıyorsun değil mi anneciğim içerisine? Bu çok güzelmiş. Biz bunu çok beğendik. Bakın böyle kocaman bir direksiyonu varmış. Gördün mü oğlum?
Anne bak.
Çok güzelmiş bu.
Çöp. Anne.
Efendim?
Bak göstereyim.
Evet, oradan atabiliyorsun.
Bak göstereyim.
Evet, göster bakalım. Ne oldu?
Baksana. Yazık.
Çöpe mi attın sen onları?
Yazık, buradan alalım.
Al hadi bakalım.
Sen de bunlardan alsın bunlar.
Alabilir miyim? İzin verir misin bana?
Şunların al al al.
Alabilir miyim? Hemen alıyorum.
Al.
Aldım.
Bak tek tek tekrar tekrar yapalım.
Kapatalım. Tekrar. Aha, tekrar yapalım oğlum.
Bakın.
Aa, çok güzelmiş. Hadi bakalım, onu da koyalım. Aa, yok.
Aa,
Arabalar nerede?
burada mı?
Neredeymiş bir bakalım bakalım.
Aa, aa.
Hadi beraber bakalım neredeymiş?
Aa,
Buradaymış. Çok güzelmiş. Başka arabaların var mı? Onları da koyalım mı?
yoktu. Ben anne yoktu.
Neredeymiş?
Çünkü kay
Hot Wheels'ların nerede?
burada da
Onları da getirebilir misin?
ona getirebildim.
Hadi bakalım onları da getir. Arkadaşlarına gösterelim. Onları da böyle çöpün içine atalım. Olur mu? Hadi bakalım anneciğim.
At.
Hadi getir bakalım annem.
Ah, buldum.
Neredeymiş, buldun mu? Evet. Hot Wheels'ımızın birini bulduk. At bakalım. Hop gitti. Bak bir tane de orada var. Onu da getirir misin? Hadi İsmail Ammar'ım. Attık. Çok güzelmiş bu. Kocaman bir çöp kamyonu mu?
Hadi bak oğlum.
Buldun mu anneciğim? Hadi bakalım gel.
Geldim.
Hot Wheels'larımızı çöpe mi atıyoruz biz? Hoppa.
Şimdi bakalım.
Hadi bakalım şimdi nerede? Buradaymışlar.
Aa, üzgünüm.
Neden?
Çöp ablanın attığımız.
Üzgün müsün? Ama o zaman sürpriz. Hepsi geri geldi. <laughs> Hadi bakalım şimdi tekrar yapalım mı? Çok güzelmiş bu.
Abla buradan.
Evet. Ama bak kapağını kapatmadın anneciğim. Bu büyük kapağını kapat ki düşmesinler buradan. Bunu iyice kapatıyorsun.
Ama
Heh. Bak burada tutma yerleri varmış. Buradan tutabilirsin.
hmm.
Gitti.
Aa, içine düştü.
Evet, içine gitti.
İçine düştü.
Evet anneciğim. Çok güzelmiş.
Hmm.
Gitti.
Hmm.
Sen üzgün müsün?
Aa, bu bak. Fırlattı.
Fırlattın mı?
Fırlattı.
Çok güzel.
İyi ya buradan.
Ne oldu? Eyvah, ne oldu?
Buradan giriyorlar.
Ha, alttan kaçıyorlar mı? Ama ben sana orayı kapat dedim anneciğim. Orayı kapatırsan çıkamazlar. Kapat.
Çıkamazlar.
Evet çocuklar, kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.